Evet, hastamız yirmi dokuz yaşında. Bir açalım bak ağzımıza. Diş taşları da epey var. Farkında olmadan diş taşı olmuş. Şimdi bu ne demek diş taşının olması? Diş eti hastalığı başlamış demek. Bak buralarda bir kapatalım bak, diş eti çekilmeleri başlamış. Bak burada çekilmiş, burada çekilmiş. Hafif bu tarafta da var diş eti çekilmesi. Bak burada da diş taşından nasıl diş eti kızarmış. Biz şimdi hem taşları temizleyeceğiz, bir nevi küretaj yapacağız. Hem de lateral diş eksikliği var doğuştan. Lateral diş eksikliğini tedavi edeceğiz. Lateral diş eksikliği bu aralar benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü hani telle iyice açıldığı zaman bir diş boşluk olduğu zaman fiber fazla yük taşıma, yani aralık arttıkça yük taşıma özelliği azalır. Bu aralık benim için çok ideal. Yani ben şu an nasıl tedavi yapacağım? Yapıştırıcı süreceğim taşları temizledikten sonra. E, araya fiberden altyapıyı oluşturacağım. Mesela bunu lateral diş eksikliğine çevireceğim köpek dişini. Şuraya biraz ilave yaparım. Çok hafif buraya da ilave yaparım. Aralıkları eşit kapatırım. Bu, bu kadar ince aralıkta fiber güzel yük taşıyor. E, hastalar daha mutlu, sorunsuz kullanıyorlar. Öyle diyeyim. Kapanış da sıkı. Kapatalım. Çünkü niye? İki diş eksik olduğu için üst çene çok gelişemiyor. Ama burada yine üst diş, üst dişler alt dişi örtüyor. Ama e, ne olmuş? Hani açı olarak baktığın zaman e, bir ileri açı yok. Hani çok sıkışık üst üste örtmüş. Büyük ihtimalle değiyor da bu dişler, ön dişler birbirine. Bu da diş eti hastalığına zemin hazırlar. Neden? Çünkü travma yaratır. Dişler birbirine çarptıkça çarptıkça fazla kuvvet biner. E, zaten bir diş taşından dolayı bir zemin var. Bunları çözmeye çalışacağız. Şu an tedavimizi bitirdik. Bize en çok köpek dişleri yordu. Köpek dişlerini laterale benzetmek için ucuna biraz fiber ilave ettik. Biraz da şu üst kısmını hafif aşındırdım. Aralık kapatma yaptım. Yani sadece yapıştırıcıyı sürdüm. Arayı fiber ve kompoziti kapattım. Burası mine orijinal duruyor. Minenin üzerine bir malzeme yok. Sadece kenarlarda birleşim yerlerinde var. Ee, küçük azıcık köpek dişine benzetmek için çok hafif bir kenarına fiber koydum. Kapanışı düzelttim. Kapatalım. Bak kapatırken şu çarpıyordu alt diş üst dişe. Onları düzeltmeye çalıştım. Bu şekilde bitirdik. En azından doğal bir gülüş oldu. Bak.